Fındıklarımıza yarma ocak olaraktan dikiyoruz. Traktörün teknesine koyduk. Şu an yemyeşil ama Kasım'ın başındayız. Şu anda dikilebilir. Her taraf yaş. Şu an diktiğimiz ocaklar. Bu şekilde. Tarlaya ortadan patlatma attığımız yer burası. Sonra koştuk, sürdük pullukla. Sürdükten sonra dırmık attık. Bu şekilde aralama. Fındığın hepsini kesmeden burgu yaptırdık. Bu araları. Ocakların altına bir el arabası dere kumu attık. Rahat pinçek atsın diye. Şimdi de nasıl dikileceğini göstereceğim. Tarlanın boyu bu şekilde. Uzun. Bunlar fındık emenleri. Bunlar birer el arabası attık. Şimdi ocağın yerini biraz eşiyoruz. Bu köklü fındığımız da bu yarma. Kendimiz yetiştirdik. Çok derin dikmememiz gerekiyor. Su durduğu için yerleştireceğiz. Etrafına kum atıyoruz. Fidanelerimiz iki yaşında, damlamayla büyüttük. Aralarına dikmiştik. Dibini çiğneyeceğiz. Hava almaması için. Üzerine de normal toprak atacağız buradan. Gevşek. Bu altta kum pinçek atmasına yardımcı olacak. Aralarına da boydan boya damlama çekeceğiz bu şekilde. Her araya bir ortadan gelecek şekilde damlama çekeceğiz.
Özellikle derin dikmemeye dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü derin diktiğimiz zaman pinçekler çalışamıyor. Derinde su yağan yağmuru alamıyor. Üst yüzeyde diktiğimiz zaman rahat bir şekilde yağmur alabiliyor. Sudan faydalanabiliyor. Ocağın büyüklüğü iki buçuk metreye yakın. Bunları buralardan tepe vurma yapacağız. Şunu alacağız iç tarafa geldiği için. Yeniden bir sefer daha bunları uç budamalarını yapacağız beraber. Fidelerimiz de köklü. iki yaşında güzel geliştiler. Mesela şu başka fidemiz. Ayrı ayrı her ocağa bir tane bir tane dikeceğiz. Bir tane daha dikiyoruz. Alt yatağına kum seriyoruz biraz. Fidanımızı yerleştiriyoruz. Üzerine toprak atıyoruz. Çok derin dikmiyoruz. Güzelce çiğneyeceğiz. Bu şekilde dikerekten tarlamızı bitirmeyi çalışacağız. Tekneyle direkt tarlanın içine girebildiğimiz için tekneye koyduk. Romorka koymadık. Hepinize iyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, takipte kalın. Abone olmayı da unutmayalım.